Yüksek İnsani Değerler Ödül Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz efendim. Ödülünü almak üzere çok değerli isim Mehmet Yıldız Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim.
İsmi Hayalhanem. Ciddi ilmi çalışmalar yapan fazla arkadaşlarımız olmasına rağmen hem de ciddi manada sahadayız.
Çocukluk yıllarında Risale-i Nur eserleriyle tanışan Mehmet Yıldız, zamanla bu eserler üzerine derinlemesine çalışmalar yapmış ve üniversite yıllarında İslami faaliyetlere katılmaya başlamıştır. 2013 yılında birkaç arkadaşıyla birlikte Mersin'de Hayalhanem İlim ve Kültürü Derneği'ni kurarak insanlara iman hakikatlerini anlatmayı kendine amaç edinmiştir. Bu süreçte zamanla daha geniş kitlelere ulaşmayı başarmıştır. Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun kıymetli hocam. Buyurunuz. Üsküdar Üniversitesi olarak toplumsal değerlerin gelişmesi için topluma örnek olacak, insanları iyiliğe teşvik edecek, davranış, olay ve kişilerin ödüllendirilmesi amacıyla düzenlediğimiz törenin bu yıl 10.sunu gerçekleştiriyoruz. İlk olarak açılış konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Üsküdar Üniversitesi Rektörümüz Profesör Doktor Sayın Nazife Güngör hocamı kürsüye davet ediyorum efendim. Buyurunuz Sayın Hocam.
Biz insanız, biz insanlığa dokunmak istiyoruz ve biz insanlığa değer katmak istiyoruz biçimde bir hatırlatma yapmak ve katkımızı sunmak. Küçük dokunuşlarla büyük ümitler, büyük işler başarabiliriz. Ben hepinize çok teşekkür ediyorum. Verimli bir tören olsun. Çok
Teşekkür ediyoruz. Şimdi de efendim açılış konuşmaları kapsamında Üsküdar Üniversitesi kurucu rektörümüz, Yönetim Üst Kurulu Başkanımız, Yüksek İnsani Değerler Ödülleri'nin mimarı Profesör Doktor Sayın Nevzat Tarhan hocamızın kürsü teşriflerini arz ediyorum efendim.
Üniversite olarak kendi çapımızda bu konuda, kendi alanımızda, kendi vurgularımızla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ve bugün de katılımcıların hepsini jürimiz çok dikkatle inceledi. Misafirlerimizin hepsi toplumda rol model olmuş kişiler, iyi örnek olmuş kişiler ve onların birçok insanın hayatına dokunan, onların ruhlarının güzelleşmesine katkı sağlayan kişiler. Biz de onların bu güzelliklerini biz de burada gördüğümüzü belirtmek istedik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Evet.
Sayın hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Yüksek İnsani Değerler Ödülünü Hayalhanem isimli dijital kanalda dini ve manevi konular üzerine sohbetlerle kişisel gelişim ve hayatın çeşitli yönlerine ilişkin derinlemesine bilgiler sunan, Türkiye'nin ve dünyanın farklı coğrafyalarında düzenlenen etkinliklerde konuşmalar yaparak milyonlarca insana dini ve manevi konularda rehberlik etmeyi amaçlayan ve özellikle de gençlere ilham veren yazar Sayın Mehmet Yıldız'a sunulacak efendim, ama öncesinde kendisi için hazırlamış olduğumuz biyografi filmini hep birlikte seyrediyoruz. Buyurunuz efendim.
Mehmet Yıldız. Çocukluk yıllarını Mersin'de geçiren Mehmet Yıldız, eğitim hayatına da burada başlamış, 2006 yılında İzmir Ege Üniversitesi Matematik Bölümünde lisans eğitimine devam etmiştir. 2010 yılında üniversiteyi tamamladıktan sonra pedagojik formasyon eğitimini Muğla Üniversitesi'nde almıştır. Çocukluk yıllarında Risale-i Nur eserleriyle tanışan Mehmet Yıldız, zamanla bu eserler üzerine derinlemesine çalışmalar yapmış ve üniversite yıllarında İslami faaliyetlere katılmaya başlamıştır. 2013 yılında birkaç arkadaşıyla birlikte Mersin'de Hayalhanem İlim ve Kültürü Derneği'ni kurarak insanlara iman hakikatlerini anlatmayı kendine amaç edinmiştir. Bu süreçte zamanla daha geniş kitlelere ulaşmayı başarmıştır. Derneklerinin faaliyetleri ve etkisi kısa sürede büyük bir ivme kazanmış, 2016 yılında Mersin'de 4 katlı bir binanın temelleri atılmış, 2018'de ise bu binada yeni bir döneme geçilmiştir. Ardından 2019 yılında İstanbul'a, 2023 yılında ise Ankara ve Almanya'ya yeni şubeler açarak dernek çatısı altında milyonlarca insanın hayatına dokunulmuştur. Her şey bir hayalle başlar düşüncesiyle çıkılan bu yolculukta sıradaki büyük hayali ise dünyanın dört bir köşesine ulaşmak adına Hayalhanem Mersin Kampüs projesini hayata geçirmektir. Hayalhanem İlim ve Kültür Derneği, Hayalhanem Mehmet Yıldız, İstanbul, Ankara ve Almanya adlı YouTube kanalları ve diğer sosyal mecralardan paylaştığı İslami içerikli videolarla toplam 24.1 milyonun üzerinde abone ve takipçiye ulaşmıştır. Ayrıca bugüne kadar 26 kitap kaleme alarak insanlara ilmi ve manevi yolculuklarında rehberlik etmiştir.
Hayalhanem adlı kanalda dini ve manevi konular üzerine sohbetlerle kişisel gelişim ve hayatın çeşitli yönleri hakkında derinlemesine bilgiler sunması, Türkiye'nin ve dünyanın farklı şehirlerinde düzenlenen etkinliklerde konuşmalar yaparak milyonlarca insana dini ve manevi konularda rehberlik etmeye amaçlaması, hayatın zorluklarıyla başa çıkma, psikolojik rahatlama ve manevi gelişim gibi konularda izleyicilere destek olmayı hedeflemesi ve bu yolda insanlığa yüksek manevi değerler katması ve özellikle gençlere ilham veren samimi anlatımlarından dolayı Üsküdar Üniversitesi Senatosu Seçici Kurulu tarafından Yüksek İnsani Değerler Ödülü takdim edilmesi uygun görülmüştür efendim. Şimdi hocamıza ödülünü takdim edeceğiz. Rektör danışmanımız Profesör Doktor Mehmet Zelk hocamızı alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Ve şimdi de ödülünü almak üzere çok değerli isim Mehmet Yıldız Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz efendim.
Kıymetli Hazirun ve Gayibun, hepinizi selamlıyoruz. Böyle güzel bir organizasyona davet ettiğiniz için sizlere çok çok teşekkürler ederiz. Bizler Mersin'deyiz. Mersin'den geliyoruz. Belli başlı derdi paylaşan bazı arkadaşlar ile bir vakıf çalışması yürütüyoruz. İsmi Hayalhanem. Yani bazı hayallerimiz, mefkuremiz olduğundan dolayı Said Nursi Hazretleri'nin bir cümlesi bize ilham oldu bu manada. Gaye-i hayal olmazsa, nisyan yahut tenasi edilse, eshan enelere döner, etrafında gezer dedi. O da bizim mottomuz oldu ve bir mefkure kazandırdı bize. O cihette de hayallerimiz var bazı noktalarda. Hayallerimiz kıymetli Nevzat Hocam'ın toplum cihetinde bahsettiği noktalarda. Biz de bazı cihetlerde ruhsal sorunların ve belli başlı anguazların yaşandığını fark ediyoruz toplumda. Ve buna ilaç olarak da insanların ruhlarının, özellikle manevi organları olan latifelerinin belli başlı cihetlerde gıdasız kaldığı kanaatini taşıdık. Onların gıdası noktasında da özellikle iman hakikatleri meselelerinin çok besleyici ve arkadaşlarımızı doğru sonuçlara ulaştırıcı olduğuna kanaat getirdik. Çünkü hem ciddi ilmi çalışmalar yapan fazla arkadaşlarımız olmasına rağmen hem de ciddi manada sahadayız. Mersin, Ankara, İstanbul ve Almanya Duisburg'da vakıflarımız var. Bununla birlikte yüzlerce üniversitede konferans seminerimiz oldu. Çok fazla arkadaşlarımızla muhabbetimiz oldu.
Onların ruhlarının kainatı anlamlandırma cihetinde neden yaratıldık, amacımız nedir gibi besinlerle mahiyetten gaflet meselesinden uyanış noktasına ihtiyaçları olduğu kanaatini aldık. Bunun ilacının, iksirinin de iman meselelerinde olduğunu anladık ve şu ana kadar çok fazla dönütünü aldık. Çalışmalarımızı bu cihette yapıyoruz. Sizlere bahsetmek istedik. Genellikle Mersin'deyiz. Mersin'de büyük bir kampüs projesine başladık. Bu çalışmalarımızın daha çeşitli hallere getirebilmek için mutlaka sizleri de davet ediyoruz, bekliyoruz. Hem muhabbete hem de çaydan ziyade tantuni yemeye hepinizi bekleriz. Buraya davet edilmek çok güzeldi bizim için. Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Hepinizi selamlıyoruz. Eksik olmayınız.
Çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız daim olsun kıymetli hocam. Buyurunuz. Mehmet Bey'e teşekkür ediyoruz efendim. Var olsunlar. Güçlü de bir ekibi var, yalnız bırakmayan. Ayaklarına sağlık efendim. Ekibini de teşekkür ediyoruz. Ve şimdi Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekilimiz Zehra Ünal, Müzisyen Sayın Özdemir Erdoğan, BKT Arnavutluk ve BKT Kosova Yönetim Kurulu Üyesi Sayın Mert Turgut Çalık, Yazar Sayın Jenny Molendyk, Yazar Sayın İskender Pala, Akademisyen Profesör Doktor Sayın Yunus Ali Çengel. Sağlıcakla kalın efendim.
Sizin İstanbul'da gördüğünüz her şeyi organize eden az önce söylediğim arkadaşlarımız. Sosyal medyayı organize ediyorlar, yönetimi organize ediyorlar, ilahir. Yani bunların dünyada da işleri var arkadaşlarımızın. Ama birinci sorumluluk oraya diyorlar ve lezzetin burada olduğunu keşfettik. Bizi bir cihette anlatmak istedim çünkü belki içimizde sadece Reels'lara denk gelen arkadaşımız olmuş olabilir. Hatta ben 3-5 kez ya bunu atmasak mı kısa videoları, insanlar sadece öyle zannediyor diye de söyledim. Ama insanları ilk hadi buraya gel diye Reels'lar cezbediyor. Ama bu kadar uzun videolar izlenir mi dersin? Mesela 20. mektup. Yani 20. mektubu değil mi? Kimin Hastalar Risalesi yine hadi 33 pencere yaptık. Bence çok zor bir eser 33 pencere. Ama bir dönüt aldık ateizm cihetinde, inanamazsınız. Yani çünkü arkadaşların aslında kafalarındaki soruların ekserisinin dayandığı bir kök yok. Üstad Hazretleri'nin o dediği şirk hevai nefislerine yapışmıştır cihetinde. Yani zaten onların küfürlerinin dayandığı sağlıklı bir yer olsa Allah beni cehenneme atma demeleri belki icap eder. O yüzden ekserisi bu noktalar olduğundan dolayı sorulan soruların da ekserisi temelsiz. Tabii oraya da cevap vermek gerekiyor ama ben o cevapların hepsinin gene iman hakikatlerinde olduğu kanaatini taşıyorum. Yani adamın 5 dakikalık sorusunun cevabı 5 dakika olmuyor ki çünkü. Yani ben buraya bir avuç pislik attığımda siz bir avuç suyla temizleyemiyorsunuz ki onu.
O yüzden o sürecin tamamını buradan başka bir şeyin tedavi ettiğini ben görmedim. Yani imanda derinleşme dediğimiz mesela. Vesvese noktasında zihninde problem olan Adana'da bir arkadaşımız vardı. İskender dönercilik işleri yapıyor. Biz Vesvese Risalesi'nde detaylı işledik ama ona denk gelmemiş. 30. lemaya denk gelmiş ismi azalma. Zerre bir şeyim kalmadı diyor. Yıllardır sağlıkla gidiyor. Şimdi o yüzden bizim elimizdeki veri burası Nevzat Hocam. İnsanları yönlendirdiğimiz noktada biz mutlaka Risale-i Nur Oku'ya yönlendirmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili programımız da var, aplikasyonumuz da var. O şekilde takip ediyoruz. Günlük okuma, onda derinleşme ve kendi oynatma listelerimizdeki o videolar. Mesela sizin ve sizin gibi hocalarımızın da derslerini bir oynatma listesi olarak organize ediyoruz. Ve o arkadaşın sırası gelince şimdi bunu da izleyip ders çalışman lazım diyoruz. Ve biz haftalık o çalıştıkları dersleri kontrol ediyoruz. Kendi tefekkürleri var mı diye. Tekrar neden bunları anlattığıma değinmek isterim. Etrafta bir cazibe var. Bunu görüyorlar. Arka duvarınız mı çok iyi fonlu diyorlar. Ya arka duvarın fonu o çocuğu nasıl tutacak? Çocuk demir gibi yani. 20 yaşında enerjisi yani kuvvaları inanılmaz, petrol yatağı gibi. En iyi yemekle sen alamazsın bunu. Dışarıdaki cezbedici noktada çok affedersiniz kokaini, yine çok affedersiniz bir tayfe-i nisa cihetinde bir şey. Ya bunların cezbediciliği hangimizde var burada? Yani bunları elde ettiremez. O çocuk tek bir şansı var. Derinleşip namazın içindeki lezzeti keşfetti, keşfetti. O da yine Risale-i Nur'da derinleşmeye vabeste. Bir gün Mersin'de dışarıda biriyle denk geldik. Siz burada mısınız dedi. Buradayız dedik. Orada dedi ne yapıyorsunuz dedi. Kaç kişisiniz dedi. İşte 50-100 erkeğiz orada. Yani günlük işlerimiz oluyor. Kadın geliyor mu dedi. Yok dedi. Futbol izliyor musunuz dedi. Yok dedi. Bira açıyor musunuz dedi. Yok dedi. Ne yapıyorsunuz orada? Yani adamın lezzet skalası burada. O ruhundan gelen çığlıkları mecbur uyuşturarak bastırmak için lezzet skalası kuş yemi.
Yani.
Ama namazın, muhabbetin, omuz omuza olmanın, organize etmenin, Allah için bir şeyi o Yunus Hoca detaya girmedi de çok güzel söyledi. Şunu içmeyi bir kedi de bundan kendi istidadı ölçüsünde lezzet alabilir. Ama ikramdan sadece cüd ismine bakan latife inkişaf ettiğinde lezzet alabiliyorsun. Yani insana özgü tek lezzet bu.
Evet.
Allah'ın esmasına bakan latifelerimiz inkişaf ettiğinde bundan başka lezzet alamıyoruz. Çünkü şunu da bir serçe kendi istidadı ölçüsünde alabiliyor. Bir yemek getirelim, bir kedi kendi istidadı ölçüsünde lezzet alabiliyor. Lakin ikram etme. Yani insan normalde düz mantık almaktan lezzet alması lazım. Ama vermek çok daha ciddi lezzet veriyor bu noktada. Bu ancak cüd esmasına bakan latifenin o esmadan payının inkişafı ölçüsünde olabilecek bir hadise. Bilmem ifade edebildim mi yani?
İki dehşetli hal diyor ya.
Evet.
O iki dehşetli halin birisi daha önce İslam'a, Kur'an'a gelen tehlike cehaletten geliyormuş. Şimdi ilimden geliyor.
Evet.
İlim adına geliyor işte evrim vesaire diyerek geliyor. İkincisi de ikinci dehşetli hal, müminler imandaki lezzetin farkında değiller.
Tam orası.
Müminler inanıyorlar ama inanmanın verdiği o iç huzuru, imanın verdiği lezzetin farkına varmadığı için daire dışında kalıyorlar. Ufak bir tuzağa hemen düşüyorlar kolayca.
Evet, evet.
Yani bu imandaki lezzeti Risale-i Nur'la meşguliyet veriyor. Yani okuyup derinleştiği zaman, yani bir yüzeysel okuduğu zaman anlamıyor kişi ama okuyup, ama bunun için yaralı olması, muhtaç olması, ihtiyaç hissetmesi lazım.
Evet. Evet.
İhtiyaç hisseden ne geliyor bu? Yani bunun için bizim burada bir insan bir şeye ihtiyacı varsa, bunu karşılayacak bir güç de varsa, potansiyel de varsa er geç o olur. Şu anda bu ihtiyaç var. İmanın böyle özellikle gençlerde Anlam arayışına ihtiyaç var. Hakikat arıyorlar. Hazlar bitmiş. Yaşamak için bir anlamım yok diyor mesela. Birçok bunalıma girmiş insan var, madde kullanan insan. Haz alacak bir anlam peşinde koşuyorlar. Risale-i Nur eserlerini okuduğu zaman o anlamı buluyor insanlar. Yani eskiden geleneksel İslamiyet'te korkutarak ya da kurallara uydurarak insanları sistemin içinde muhafaza edilebiliyormuş geleneklerle, göreneklerle. Ama bu popüler kültür gelenekleri alt üst etti. Yani ekrandan öğreniyor insan her şeyi. Anneden babadan öğrenmiyor artık. Böyle bir durumda yapılabilecek en önemli şey bizim bu bir ilk başta yalnız Risale-i Nur'un bir özelliği var. Böyle yüzeysel bakanı açmıyor kendini. Kur'an-ı Kerim'de de var o. Yani Kur'an-ı Kerim'e eleştiri gözle bakarsan kendini açmıyor. Yüzeysel bakarsan, yani sathi bakarsan gene açmıyor. Ama biraz derinleşirsen müthiş haz almaya başlıyorsun. Müthiş. Bu sefer iç keşif yolculuğuna çıkıyor insan. Problem çözülüyor, bir haz alıyor, bir anlam kafasında netleşiyor. Ama bunu yaparken grup aidiyeti çok işe yarıyor. Onun için Risale-i Nur eserleri yazmanın dışında bir de Anadolu'daki sıra gecelerini, geleneğini hayata geçiren medrese sistemi.
Sivan. Evet, medresesi.
Evlerde okumalar sistemiyle ikisi birleşince haz ortaya çıkıyor. O nefsin çeldiriciliklerini hayırlayabiliyor gençler.
Evet.
Çünkü öyle birçok kimse bunalıma girmiş, şey yapmış, arayış içerisinde. Yani biz onlara hitap etsek zaten İslamiyet'in ilk çıkışı da gençler arasında ve dışlanmış kişiler arasında yayınlanmış. Zenciler vesaire gibi. Yani onun için şu anda da biz böyle hedef kitlemizi böyle şeye belirlememiz. Yani burada sosyal medya müthiş bir fırsat. Yani ben bunu hatta geçen sizden arkadaşlar gelmişti, o röportajı da yaptılar orada. Sen var mıydın bilmiyorum.
Yok, ben
Orada da söyledim ben. Yani Hayalhanem hakkında ne düşünüyorsun gibi bir şey söylediler. Şimdi bu zamanın taşlı yolları internet. Bunu kullanan kimse hakikati küreselleştirecek. Teknolojiyi kullanan küreselleştirecek. Onun için devamlı negatifle cephede oluyorsunuz. İnternetteyseniz siz bütün savaşta cephede olmak gibi. Hakikatleri birebir itiraz edecek, cevap vereceksin, ispat edeceksin, şey yapacaksın. Donanıma sahip olmak lazım ve bunu kendi için yaparsa insan, nefsi için yaparsa zaten bir müddet sonra sönüp gidiyor. Ama en çok beni etkileyen mesela Bediüzzaman Hazretleri'nin şeyi olmuştu daha Van'dayken İstanbul'a Medrese-i Zülcenaheyn yapmak için İstanbul'a gelmek istiyor. Medrese-i Zehra yapmak için. Van Kalesi'ne çıkıyor. Van Kalesi'nden düşmek üzereyken ayağa kayıyor, düşüyor. Düşerken söylediği laf, ah davam diyor. Ya düşün ya, diyor, öyle canım demiyor ya. Davam diyor. Eğer davam demiyorsa bir yürümez bu iş. Yani bir insan davasını bu ideali yapacak. O davada nedir? İhlas Risalesi'nde yazıyor. İhlas alakı varsa Allah yardım ediyor. Yani bir de şu var benim hadis-i şerif, parmakla gösteriliyor olmak bir insana musibet olarak yeter. Allah'ın korudukları müstesnaymış. Allah kimi korur? İhlaslı olanı.
Yani rıza-i ilahi gaye maksat yapmak, ihlas lazım. Öyle yapınca görünmez bir hata yapıyorsun, görünmez bir el senin önüne geçiyor. Burada onun için davayı nefsimizden daha önce tutabilmemiz çok önemli. Bunu yapabilirsek bütün zorlukları aşmak daha kolay oluyor. Kapılar daha kolay açılıyor. Onun için burada bütün iş niyetimizi düzgün tutacağız. İnsanlara faydalı olmayı. Üstad ihlas derken samimi ihlas diyor. İhlası tek kullanmıyor çok. Samimi ihlas diyor. Yani ihlas Allah'ın rızasını yapmak ama samimi olacak. Mesela bir insan ihlasla şerri istese onu da Allah veriyor. Samimi bir ihlas olduğu zaman, hayırda olduğu zaman, Allah'ın rızasıyla samimiyet birleştiği zaman hakiki ihlas o zaman çıkıyor ortaya. Biz zaten vazifemiz kimseye hidayeti getirmek değil. Hidayeti verecek Allah yani. Biz sadece sefer bizde.
Evet.
Netice Allah'tan. Yani o şekilde düşünerek hareket etmemiz lazım. Onun için siz yani bu konuda çok bir fırsat olarak görüyorum sizi. Gençlere ulaşmak için bir fırsat. Biz de gençlerle iç içeyiz. Yani onun için ne yapılabilir şey yapalım. Yani yoksa Allah'ın huzuruna gittiğin zaman bu kadar genç üniversitede okuyorsan bunlara karşı hak namına ne anlattın diye kader hesap veremeyiz.
Ali Bey açmışken oynatma listesini de gösterebilir miyim size? Az önce izah ettiğim. Çünkü dediğim gibi hani herkes artık tüketim çılgınlığından saniyeler hesabı yapıyor. Biz de çoğu zaman elimize telefon alınca böyle yapıyoruz. Ama bu o zannettiğimiz algoritmayı kırdı bizde de. 23. söze yeni başladık. O yüzden bir videomuz var burada. Bizim asıl o Kur'an hatmimiz de aynı şekilde. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatı bir siyer dersi görüyorsunuz. Ve 1 saat 55 dakika 1.7 milyon görüntülenmiş, daha birinci yılı bu. Ondan sonra bu şu an 31 video. Her biri saatler sürüyor ve 60 video gidecek. Tesettür Risalesi. Şöyle Tesettür Risalesi'ni aynı şekilde bitirdik. 33 pencere. Yani bunun tamamını bitirdik. 39 video var. Yani bunu izleyen arkadaşlar bize ateizmle ilgili hiçbir soruyu sual etmiyorlar. Az önce onu kastetmek istedim. Kazanla devrilen kaşıkla toplanıyor. Yani adamın zihnindeki kirliliğe keşke bir cümle cevap olsa. Ama bu tür şeylerle onlar...
Yani kaç dakikalık süresi o? Her sözün
Onu da bir göstereyim size. Mesela birinci pencere, ihtiyaç penceresi. Biz bu anahtar kelimelere de çok dikkat ediyoruz. 44 dakika. İkinci imkan penceresi 56 dakika. Terbiye penceresi. Ya bunların her biri çok yüksek rakamlar. Bu sadece YouTube rakamı. Aynı anda Instagram'dan da basıyoruz. Aynı anda diğer hesaplardan da basıyoruz. Yani şu gördüğünüz rakamları bir 5'le çarpabilirsiniz. Çünkü Instagram buraya yansımıyor biliyorsunuz. Yani bunların her birisini 1,5 milyon.
500 bin, 500 bin çok iyi 1,5 milyon.
Bu 13.
İşi kendi kalp gözü açıldı.
pencere, tesbih penceresi.
Ehli tarikin çok hoşuna gidiyor.
O yüzden ortak payda çok yakalıyoruz.
Evet.
Yani Üstad Hazretleri'nin onların ince meselelerini yakaladığını görmeleri, penceresi, esir maskesi.
Zaten Risale-i Nur bak üç damarı birleştirmiş. Mektep, medrese, tekke.
Evet.
Evet. Sufi metafizik Risale'nin içinde dağılmış. Doğru. Tamamen çimento gibi.
Evet.
Sufi metafizik.
Diğer oynatma listelerimizde mesela şu 20. mektup, ya bunu biz bundan aldığımız dönütü tarih boyu almadık. Ki bence okuyup anlaması bir tık zahmetli bir mesele. Özellikle dinleyen birisi kelimelere çok vukufiyeti olmayabilir. Yani Herkes değil mi? La ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve lehul hamdü ve huve alâ biyedil hayr ve alâ kulli şeyin kadir ve lehil herkes bilmiyor bunu.
Tabii.
Zihnin altında kelime kelime de yok. Ama 1,5 milyon, 833 bin, 1.2 milyon, 320 bin, 1.4 milyon. Yani yolda kimi görsek arayışta.
İnsanlar arayışta ya. Onu arayış.
Yani dediğiniz gibi Nevzat Hocam 2.4 milyon ilave. Bu arada sahabe serimiz var. Oradaki rakamlara inanamazsınız. Hazreti Ali videosu 5 milyon geçti değil mi?
Ya en çok izlenen video.
Ve çok fazla Ehl-i Beyt arkadaştan güzel dönütler alıyoruz o cihetten. İmam Hüseyin videomuz kaç oldu? 4 milyonları vardı herhalde.
O da o civarlarda.
Ve sadece YouTube bu bakan kısmı. Biz verimi burada gördük. Şu oynatma listesinin kapağı değişti. Çünkü bundan sonra kürsüde muhtelif yaptığımız dersler buradan. Yani o noktada da çok düzenli, tertipli gidiyoruz.
Evet.
Her aşamada. Az önce size anlattığım gibi Nevzat Hocam, biz buradan aldığımız veriyi ve verimi hiçbir yerden almadık. 25. lema derslerimiz. Daha geçen yine geldi birisi. Bilmem ne hastanesinde açıp açıp izletiyorum diye. 30. lema derslerimiz ilahi. Bizim asıl yoğunlaştığımız alan burası. Bu videolarda derslerdeki arkadaşlar bizim kendi ekibimiz. Yani ben çok kürsüde ders yapmıyorum. Bizim ekibin derslerini yapıyorum genellikle. O arkadaşlarımız da sağ olsunlar kendi ekiplerine yapıyorlar. Öyle bir sistemle gidiyoruz. Ama buradan aldığımız dönüt bence çok şaşırtıcı. Çünkü yani insan der ki ya 3 saniye bile tahammülleri yok ama 2'şer saat, 3'er saat. Hele siyer dersini görmeniz lazım.
Ya işte bu.
Şu an YouTube'a hangi videoyu atsak siyeri devamı ne zaman? Şu an İfk vakasındayız. Devam ediyoruz. Takriben 50-60 video civarında olacak ve ben de biraz çalışıyorum gece gündüz açıkçası.
Tabii.
Ama aldığımız dönütler dediğim gibi yani çok olumlu ve çok muhtelif gruplar şu an Risale-i Nur'ları okuyorlar. Biz de çok memnun oluyoruz buna.
Tabii tabii. Şey o güzel gidiyor yani bence.
Bilmem ifade edebildim mi? Bizim asıl olayımız burası.
Tabii tabii yok yok tabii. Tamam.
Hı hı.
Yani biz burada zaten birlikte neler yapılabilir? Ondan bir şey yapalım.
Evet. Sağlık oynatma listemiz de vardı yukarıda.
Evet.
Orada da hatta hocamızın biri rahmetli oldu geçen. Evet, burası. Uzmanların dilinden sağlıklı yaşam. Bunun gibi şeylerimiz de var. Anlatabildim mi demek istediğimi? Mesela yine rakamlar inanılmaz çünkü bu kitle de burada var.
Neden?
Rahmetli Yavuz Hoca.
Yavuz sağlık iyi oldu.
Onunla iletişimimiz çoktu.
O kalp cerrahı galiba.
Evet, kalp. Hı hı.
Kalp.
Durumumuz bu şekilde.
Evet.
Ama bence işin bu kısmı kolay. Medresede birileriyle uğraşma bana 100 kat daha zor geliyor. Yani insanları o noktalarda yönlendirme kısmı. Yoksa bu oturduğu yerde video çekilip kitap belki bir cepte yazabilir. Ama bir de medreseye davet ediyorsunuz.
Burada ürettiğin kadar üret. Eğer o inşaat işlerine girersen işin zorlaşır.
<laughs>
<laughs>
O zaman inşaata girmemesi lazım.
Evet.
Bunu inşaata sokmamak lazım.
Yo, ben iyi de bir müteahhitim.
Biz ilk günden beri hep beraber inşaattayız.
Yasaklayın yani bunu inşaata
O işin olmazsa olmazı.
girmesin, sokmayın.
İnşaatta iyiyiz.
Mehmet abi başta.
İyiyiz. Yani. İnşaatçıyız. Ticareten de yapıyorum o işleri. Yani araba, arsa, ev vesaire. İnşaattan anlıyoruz.
Evet, iyi.
Evet. İyiyiz o noktada.
İkisi de ayırt edebiliyorsan mesele yok.
Şimdilik gitti çok şükür.
Evet, iyi, çok şükür Allah.
Şuradan bir ufak anlatmak isterim.
Burası bizim konferans salonumuz. Üst kat hanımefendilere, normalde bizim vakfımıza giremiyor bayanlar. Burada işte imkan başlayacak. Konferans günleri, cumartesi günleri üst katta hanımefendiler olacak.
Sizin bu yaptığınız bu hizmet o manada samimi, hasbi, muhabbet kerane muaşeretin tesisi ve tahkimi insanlarda tesir ediyor. Yani yoksa dediğiniz gibi bir takım böyle cazibeler insanları artık çekmiyor yani. Çünkü o cazibe onlar hayat tarzı olmuş artık. Yaşıyorlar onu.
Evet.
Ama o samimiyeti, muhabbeti herkes her yerde bulamıyor. Onu bulduğu zaman o insanı etkileyebiliyor. Tesir altına alabiliyor. O çok önemli bir şey yani.
Bir de Hutbe-i Şamiye'de diyor ya Üstad, hani suyu ahlakın çirkin neticelerinin görülmesiyle ve hamiyeti İslam'ın şiddetli feveranıyla fütuhat olacak diyor.
İşte bak hamiyeti İslamiyet ikisi birleşecek.
İkisi birleşecek. Yani suyu ahlakın çirkin neticeleri görülüyor şu anda.
Görüldü.
Başladı. Ama hamiyeti İslamiye'nin şiddetli feveranı.
İşte bizim ona.
İkisi birleşmesi lazım.
İşte bizim ona ihtiyacımız.
O zaman şu anda onu yapmamız gerekiyor.
Yani onu yaparsak o zaman şartlara uygun davranmış oluyoruz. Yani sadece oturup beklemek değil. Yani şu durumda o hamiyetin feveranı yani.
Evet.
Hamiyette himmet, gayret. Zaten hadisi kutsu var ya. İyi niyet ve güzel gayretiniz varsa tamamlayın siz benim diyor Cenab-ı Hak.
Buyur.
Hadisi kutsu yani.
Şimdi vurun kazmayı diyor yani.
Ya, tabii.
Ben devamlı tamamlarım diyor.
Ben tamamlayacağım diyor bak. İyi niyet, güzel gayret. Kötü gayret demiyor bak. Yalan, hile, entrika yapmayın diyor.
Yani.
Doğru, güzel, helal dairesinde olacak. Dava için yalan söylemeyeceksin. Büyük olsun, helal olsun ama olduğu kadar olsun tarzında yani. Ona da dikkat etmek lazım. Harama helal etmek. Bir yardımı çekiyor Allah. Yani onun için ona dikkat etmek lazım. Öyle yani. Bu şey yapılabilir. Bir protokol gibi bir şey yapabiliriz.
Bir protokol yani o konu üzerinde değerlendirelim bu konuyu.
Ha. O zaman sen notunu al.
Evet. Özel olarak
Notunu al. Telefonla haberleşelim.
biz de telefonla şey yapalım.
Biz şeyle
Sizi ziyarete de bekleriz. Hani orada da.
gidersek beraber gideriz.
Olur. Gidelim.
Olur inşallah, biz her daim bekleriz.
Yani onu önceden planlarsa Haziran'da falan da olabilir.
Tabii tabii yok. Her daim müsaitiz.
Yani bunu bir ayarlamak
Hı.
Bizim kısmet olursa Haziran 14'ünde Ali Beyt sempozyumumuz olacak. Sizi de duyururuz.
Olur, olur tabii.
Teşrif ederseniz
Ne demek? Çok memnun olurum.
İkinci olacak. Geçen sene yapmıştık Ali Bey.
ikincisi olacak.
Bu ikinci olacak değil mi?
İkincisi olacak.
İkinci olacak. Ve
Nerede gerçekleştirecek?
Uluslararası.
Yine aynı salonda olacak.
Aynı salonda.
Ürdün'den falan da davet var.
Evet. Ürdün Üniversitesi, Ali Beyt Üniversitesi var.
Mekke'den, Ürdün'den.
O üniversiteyle şu anda paydaş olacağız. Onlarla bir anlaşma yapacağız, protokol yapacağız.
Organizasyon.
Şimdi hocam da gördüler, yazışma şu anda gidiyor oraya. Aynı zamanda Mekke'de Seyitler ailesi var.
Evet. Seyit Elmas.
Evet. Onlarla da temasımız olacak.
Seyitler Cemaati.
Evet.
Seyitler Cemaati, evet.
Evet. İnşallah. Yani bir de malumunuz işte demin de Nevzat Hocam bahsettiler. Seyitleri kader ilahi bütün yeryüzüne serpiştirmiş. Gidin orada hizmet edin diye. Şimdi inşallah o damar çok hizmet edecek ve ediyor zaten. Şu anda da üstadın müjdeleri gözüküyor. Hakikaten o seyitlerle beslenen, o irfanla beslenenler mutlaka bir şekilde bulundukları yerde adeta böyle bir vaha gibi bir hizmet ediyorlar. Yemyeşil yapıyorlar etrafı. Allah onlardan razı olsun.
Amin, amin.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.